AKINSOFT E-Ticaret programında Export X M L işlemleri. E-Ticaret panelinizde yer alan ürünlerinizin Export X M L aracılığıyla farklı e-ticaret sitelerine aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Export X M L'i kullanabilmeniz için lisansınızda ürün X M L çıktı modülünün bulunması gerekmektedir. Export X M L sayfasına entegrasyonlar X M L Excel entegrasyon yönetimi ekranından ulaşabilirsiniz. Şimdi örnek bir tane X M L oluşturalım ve hangi alan ne işe yaramakta ondan bahsedelim. Yeni X M L ekleyebilmek için yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada öncelikle veri paylaşım ayarlarını yapmamız gerekmektedir. Burada eğitim X M L adında bir X M L oluşturalım. Fiyat gönderim ayarı kısmından K D V'li fiyat kullanılıp kullanılmayacağını, indirimli fiyat kullanılıp kullanılmayacağını ya da paylaşımlarda güvenli kodu kullanılıp kullanılmayacağı gibi ayarlarımızı yapabiliriz. Fiyat ayarı kısmından ise kar uygulayabilir veya indirim uygulayabiliriz. Fiyat formatı alanında küsuratın noktayla ayrılmasını, yani fiyat küsuratının noktayla ayrılmasını veya virgülle ayrılmasını sağlayabiliriz. Döviz birimi alanından X M L'de döviz birimi yerine adını kullanabiliriz. Varsayılan para birimini kullan alanından ise panelimizde varsayılan para birimi neyse onu kullanabiliriz. Ürün gönderim seçenekleri alanından resimsizleri gönderme, miktar yerine var yok yaz, yayında olmayanları gönderme gibi ayarlarımızı yapabilmekteyiz. Yani örnek olarak fiyat olmayanları gönderme dediğimizde sistem ürünlerin içerisini kontrol eder. Eğer ki fiyatı yoksa onu X M L'in içerisine eklemez. Ürün türü alanından eğer ki varyant bir ürün listemiz bulunmaktaysa buradan ana stokları gönder veya varyantlar ve normal ürünleri gönder diyebiliriz. Stok miktarı alanından buraya yazacağımız miktarın altında kalıyorsa ürünler, o ürünleri sıfır olarak gönderilmesini sağlayabiliriz. Kategori ayracı alanından araya ayraç koyarak kategorilerin gönderilmesini sağlayabiliriz. Paylaşım alabilecek I P'ler bölümümüz var. Bu ne işe yarıyor? Buraya yazmış olduğumuz I P adresleri dışında hiçbir I P'den bu X M L'e erişim sağlanmayacaktır. Eğer ki belli yerlere X M L iletecekseniz buraya I P adresini girebilirsiniz.
Şablon ayarları seçimimiz var. Şablon ayarları seçimi kısmından ister sağ taraftan taglerimizi kendimiz belirtebilir, İstersek alt bölümde AKINSOFT X M L şablon, hepsi burada yeni ürün entegrasyonu, Cimri X M L şablon, Facebook X M L şablon gibi hazır şablonlardan faydalanabiliriz. Tıkladığımız zaman zaten gördüğünüz üzere buraya X M L şablonu geldi. Buraya eklemek istediklerimiz varsa örnek olarak ürün detay diyelim. Ürün detay kısmından buraya gelip açıklama şeklinde yazarak detayımızın açıklama tagının altında gönderilmesini sağlayabiliriz. Kategori seçimi alanımız var. Kategori seçimi alanından ister tüm kategorileri seçebiliriz, istersek de belli başlı kategorileri seçip X M L'de gönderilmesini sağlayabiliriz. Yine aynı şekilde marka seçimi bölümünden de belli başlı markaları seçebilir veya tüm markalar diyerek o kategorideki tüm markaların gönderilmesini sağlayabiliriz. Yani tüm markadaki ürünlerin gönderilmesini sağlayabiliriz. Arama anahtar kelimeleri bölümümüz bulunmakta. Burası ne işe yaramakta? Burası biz kategori marka dışında farklı farklı kategorilerde ya da farklı farklı markalar içerisinde farklı ürünler göndermek istiyorsak buradaki alanlardan bunu gerçekleştirebiliriz. Örnek olarak ürün detayda deneme yazanların hepsini gönder diyebiliriz. Veya ek alan birde test yazanları gönder diyebiliriz. Bu alanda bu işe yaramakta. X M L'i kaydettikten sonra hemen oluşturmuş olduğumuz X M L'in sağında bulunan linkten X M L'in içeriğine ulaşım sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi eklemiş olduğumuz alanlar ve içerikleri sisteme yansımış oldu. Yani X M L'imize yansımış oldu.